Ha bu gördüğün tablo 400'e 400 büyüklüğünde, şimdi bir saat yapacak. Yine hanımın işi ya. Hanımı değiştirsek yaptırdığı işlerden daha masraflı olacak. O yüzden sesimi çıkarmıyorum. Yok yoksa da bunun işleri bitmiyor ki ya. 17 saat 55 dakika daha bu makine hanımın hizmetindedir. Oho, yatacak kalkacak da bu iş anca bitmiş olacak. Bayağı ilerledik. Şimdi eve gidiyorum, sabah görüşürük. Aradan bayağı birkaç gün geçtikten sonra tasarım bitmiş halini eve getirdim. Sonra bizim şimdi bu Eksen 15 ha böyle bir tane avize tasarımı yapmıştı. Bunu bana numune bas diye gönderdi. Bastık onu ama hanım çok beğenince ha buraya taktık onu. Ha böyle de bir tane kutuğunu yapmıştı avize niyetine. Ula hanım bunu gördü, dedi ki bundan iyi vazo olur. Hem de bununla beraber takım olur. Neyse, şimdi ha bunun mekanizmasını takıp ha bu çiçeğin tam üstüne buraya yerleştireceğiz onu. Mekanizmayı taktık. Zımbırtıları da taktık. Güzelliğe bir bakın da. Ula BİM'in önünde bekleyen kediler gibisin ha. İşlem tamamdır. Yüzey kalitesi dışında bence çok güzel mi olmuş? Acaba olmuş mudur, olmamış mıdır? Ha böyle bir bakın bakayım alıcı gözüyle. Afiyet olsun reis. İçi boş desen yapmış olsaydım bence bu yüzey kalitesinden daha güzel olurdu. Neyse, uzaktan bakınca çok belli olmay. Karanlıkta zaten hiç anlaşılmay. <laughs>